Uzmanı Berna Gelgin.
Sosyal hizmet uzmanı İrem.
Hizmet uzmanı Merve Doğan. Sosyal hizmet uzmanı Almila Nur Candaş. Sosyal hizmet
Argüman el sallaya bırakmıyoruz. Başarı belgelerini takdim etmek üzere Sosyal Hizmet Bölümü öğretim üyeleri.
Bu yıl ilk defa mezun veren 6. bölümümüzle 6 bölümü mezun eden bir sağlık fakültesi olduğumuzu mutlulukla, gururla gördüm. Ve düşündüm ki seneye bu 8 olacak. Ondan sonraki sene 10 bölümle beraber belki de üniversitemizin en fazla öğrenci bölüm mezun eden fakültesi olacak. Bugün alanda kendilerini iyi şekilde temsil edeceğini düşündüğümüz sosyal hizmet, sağlık yönetimi, ebelik, hemşirelik, dil ve konuşma terapisi, beslenme ve diyetetik uzmanlarını 19 Mayıs Üniversitesi olarak alanlarında hizmet etmeye gönderiyoruz. Biz inanıyoruz ki bizden almış oldukları eğitimle, bizden almış oldukları sosyal ve diğer görgü ve diğer eğitim parçalarıyla beraber kendilerini alanda en iyi şekilde temsil edeceklerdir. Bu alanda vereceğiniz, gideceğiniz hizmet yolunda bazı zorluklar olacaktır. Bu zorlukları aşma yolunda da hiçbir zaman yılmayın, hiçbir zaman karamsar olmayın ve umutsuz olmayın.
İstediğim hemşirelik bölümünden bugün toplumun en değerli parçalarından biri olarak ayrılmaktayım. Bugünden itibaren birer hemşire olarak ayrılacağımız bu kapıdan karşılaştığımız her hastaya aklımızla baksak bile yüreğimizle hissederek şifa olacağız. Temel gayemiz bir profesyonel meslek olarak insanlara hizmet vererek yarınlara daha mutlu ve sağlıklı bir gelecek temin etmek olacaktır. Sağlık ordusuna katıldığımız bugünden itibaren sırf evlatlarının ateşi yüksek çıktığı için gözüne uyku girmeyen annelerimiz, iğneden korktuğu için koşar adım hastaneden kaçan küçük kardeşlerimiz ve sağlığı için endişe eden, bizlerden bir yardım eli bekleyen tüm bireyler. Bu yardım elini tüm bilgi, şefkat ve sevgimiz ile sizlere uzatacağımızdan şüpheniz olmasın. Bugün elde ettiğim bu başarıyı her zaman arkamda duran aileme armağan ediyorum.
Evet arkadaşım. Bir daha.
Sağlık Yöneticisi Leyla Sancaktutan, Sağlık Yöneticisi Beyza Demir.
Yüceltmek için. Sağlığı yüceltmek için. Gerekecek her türlü çabayı göstereceğime. 3, 2, 1.